Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü konumuz da eksfolyant çeşitleri, yani peelinglerin çeşitleri. Peelingler ikiye ayrılır sevgili arkadaşlar. Birincisi mekanik peelingler, diğeri ise kimyasal peelingler. Mekanik peelingler fiziksel olarak e, sürtünme yoluyla cildin üst yüzeyindeki ölü hücrelerin atılmasını sağlarlar. Nelerdir mesela? Kese mekanik bir peelingtir. Başka taneli temizleyiciler, taneli peelingler. Gomaj dediğimiz sürdükten sonra krem formunda olup belli bir müddet sonra kuruyan, e, soyarak temizlediğimiz peelingler bu gruba girer arkadaşlar. Bir de meşhur kimyasal peelingler vardır ve farklı oranlarda bazen evde bazen de doktor ve estetisyenler kontrolünde uygulanan yüksek dozları vardır. Ya asitlerdir bunlar ya enzimlerdir. Asitler deyince ilk aklımıza gelen A H A ve B H A'lar oluyor. Yani alfa hidroksiasitler ve beta hidroksiasitler. Enzimler deyince de genelde papayadan ve bromelian dediğimiz ananastan elde edilen enzimler olabilir. Bu tür enzimler proteolitiktir. Yani proteinlerin yapısını bozar, kırar. O yüzden de cildin üst tabakasını kaplayan ölü hücrelerdeki keratinositlerin arasındaki bağı koparırlar. Böylece cildin üstündeki ölü hücrelerin daha hızlı atılmasını sağlarlar. Kimyasal peelingler, mesela mekanik peelingler sadece cilt yüzeyinde kalır. Ama kimyasal peelingler gözeneklerin içerisinden işleyerek gözeneklerin içerisindeki yapışmış ölü hücre artıklarının da temizlenmesini sağlarlar. Bu yüzden de akne tedavisinde de kimyasal peelinglerden destek alınır. Ee, ve bunun oranı e, ve çeşidi dediğim gibi bir uzman kontrolünde kullanılması gereken ürünlerdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.